Artık sizlerle birlikte katılamaya girmenin zamanı geldi. Göreceğiniz buradan sonraki komutlar katılama komutları. İlk katılama komutumuz extrude olacak, kalınlık verme. Bunun için sıfır bir ekranda gelip bir parça çizimi açıyorum. Ve düzlemlerden herhangi birini seçip gelip bir dikdörtgen çiziyorum. Dikdörtgeni çizdikten sonra unsurlar yani features, ekstrüzyonla yükseklik verme ki İngilizcesi basit bir şeydi bunun, extrude'du. Zaten extrusion'la extrude'un hiçbir alakası yok. Yani o yüzden çeviri yine sorun yaratmış. Yine başarısız bir çeviri olmuş. Bastım. Bastığınız anda bu komuta ilk katılama komutudur. 5 tane katılama komutu göreceğiz. Bunlardan birincisi extrude'dur. Gelip istediğiniz gibi bir kere izometrik açıyı otomatik yakalıyor. Bir ön görünüm veriyor. Şu an katıyı bitirmedi. Sadece diyor ki bak 10 milim kalınlığı otomatik verdim. Ki en son verdiğiniz kalınlıkları hatırlar. Sen bunu onaylıyor musun? Yok onaylamıyorum dersen daha hiçbir şey seçmeden ekrandan gelip mesela 59 yazıp Enter'a basarsan bunun için bir ön görünüm verecektir. Onaylıyorsan okeylersin. Bir kere daha Enter'a basarsın. İlk oluşan katımız böyle gri bir katı. Ben bunu kendimce renklendiriyorum. Bir malzeme vereceğim. Bir de ortam seçersem. Sizde altın top açık değilse, ekran kartınız uyumlu değilse görüntü böyle güzelleşmeyebilir. Şu anda daha ne güzelleşti diyeceksiniz ama ileri aşamalarda göreceksiniz radyüslerle falan çok güzel bir görüntü çıkacak. Diyelim ki bu katlamayı yaptınız, yeni bir katlama yapacaksınız. Dikkat buyurun şimdi. Yine dikdörtgen çizeceğim ama bu sefer gelip üstüne çiziyorum bu dikdörtgeni. Ve yine katılamaya giriyorum. Bakın yine 59 yazabilirim. Otomatik hatırladı. 23 yazabilirim. Enter i ön görünümdür. İkinci enter onaylar ya da şuradaki oktan tutup çekiştirebilirim. Görüyor musunuz? Ben oktan tutup çekiştirirken dikkat edin, yaklaşıyorum. Benim çizgimin yanında bir cetvel çıkıyor. Bakın şu an 40 milim. İlk başladığı yüzeye 31, 32, 33, 34 tam mouse'un yanında gidiyor, görüyor musunuz? Dışarıdan çekersem, içeriden çekersem farklı değerleri kilitleyebiliyorum. Çok içeriden onun katlarıyla gidiyor. Çok dışarıdan bu çizgi gördüğünüz gibi birlikler haline gidiyor. Gerekirse bunu 0 nokta küsürlerle de ilerletebilirsiniz. Ama bu cetvele göre getirip kalınlık verebilirim. Herhangi bir şey silmek için yaptığınız işlemi seçip bakın bunu değil, bunu seçerseniz hepsi gider. Unsur ağacından ya da gelip buradan seçip delete'e basmanız onu götürür ama sketch'i kalır. Sketch'ini de silmeniz lazım.
Peki çizdik. Ölçülerini nasıl değiştireceğiz? Yani bu dörtgeni çizdim ben. Ama ben memnun değilim. Çizdiğim ölçülerde hata oldu veya ölçüleri de hatırlamıyorum. Parçanın üstüne çift tıklamanız size bütün ölçüleri verecektir. Eğer ki hızlı Instant 3D yani anında 3B'de değilseniz. Bu açıksa o zaman direkt çekebilirsiniz. Ama kapatıyorum. Dikkat edin, artık aktif değil, pasif. Çift tıkladığınızda parçayla ilgili ölçülere sizin verdiğiniz ölçülere ulaşırsınız. Aynı şekilde anında 3B açıkken de size bu ölçü gelecektir. Anında 3B açık ve kapalı halleri birazdan göreceğiz. Kafanız çok karışsın istemiyorum. Benim şimdiye kadar verdiğim tek ölçü 59. Geldim 59'u seçtim. Çift tıkladım üstüne ve dedim ki aslında 12 idi. Hemen güncellemez. Sizin gelip trafik ışığına basmanızı bekler. Anında güncellemiş oldu. Ama sizde anında 3B açıksa şu parçayı tutup çekiştirebilirsiniz. Bakın ön yüzeyi tuttum ve şu oktan kabartıyorum. İstediğim gibi. Bakın sayısal değer şurada anında değişiyor. Kaç milim istiyorsunuz? 60 daha kalınlaşsın dedim ve parçam artık 60. Kalınlığını 60'a çektim. Anında 3B açıkken çift tıklamanıza gerek yok ölçüye. Bir kere dokunduğunuzda ve 45 yazıp Enter'a bastığınızda hiç trafik ışığına bile basmadan parçanın kalınlığını değiştirir. Peki diğer ölçüler niye değişmiyor? Şu sebepten dolayı değişmiyor. Bakın bunu siliyorum. Çizim, dikdörtgen, front plane. Dik bakıyorum Z'e basıp. Çünkü buradayken ölçü vermedim. Yani bunlara bir değer vermedim. Demedim ki şuraya 150. Demedim ki şuraya 90 ya da 100. Ya da gelip akıllı boyut denilen Smart Dimension'la ölçü vermedim buralara. 175 demedim. Eğer buralara ölçü gelip verirseniz manuel olarak 123. Siz katılamaya girdiğiniz zaman burayı da mesela 54 dedim. Çift tıkladığınızda verdiğiniz bütün ölçüler açılır. Bakın 54, bakın 123, bakın 175. Gel 125 yap bunu da. Görüyor musun? Gördüğünüz gibi aslında ölçülerle oynamak gayet kolay. Bir sonraki eğitim filminde ekstrüzyonun alt seçeneklerini göreceğiz. Ben Haluk Tatar, SolidWorksVideo.com için çektiğimiz bu filmleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki filmde görüşmek üzere.